Evet, herkese selamlar. Biturlayalım kanalına hoş geldiniz. Tekrardan karşınızdayım. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün önce bir motoru bakıma götüreceğim. Malum Ege Akdeniz turu yaptık. 2000 kilometrenin üzerinde yol yaptığımız için de motorun tekrardan bakımı geldi. Halbuki tura çıkmadan önce bakım yaptırmıştım daha yeni ama PCX'in periyodik bakımı da 3000 kilometrede bir olduğu için 3000 kilometreyi tamamladık. Motor şu an 11.956 kilometrede. 12.000 kilometrede bakımı var. 45 kilometre kadar, 44 kilometre kadar erken götürüyorum. Çok da mühim değil zaten. Neyse, şimdi Ümraniye bir Honda Doğu Batı'ya gidelim. Doğu Batı'da bakımımızı yaptıralım. Aslında bugün video çekmeye çıkmayacaktım. Yağmurdan dolayı malum ıslanmayalım diye. Ama hava açtı. Hava açınca dedim bu havayı değerlendirelim. Çıkalım şöyle bir turlayalım. Hem de güzel bir zaman geçirmiş oluruz diye düşündüm. Artı zaten motoru da bakım yaptırmam gerekiyordu. Yani yağmur yağarsa da motoru bakıma götürecektim zaten. Hani bu güzel havayı değerlendirelim istedim. Bakalım gün içerisinde yine tekrardan yağmur yağabilir. Yağarsa da artık yapacak bir şey yok şansımıza. Şimdi dün aynı bu şekilde hava kötüydü. Yağmur yağıyordu. Yani şu an hava güzel ama yani hava kötüydü dün. Ve inanılmaz bir yağmur vardı. Ve ben o yağmurda işe gittim. İşe gittim dediğimde yani az buz mesafe gitmedim. Ama yaptığına bak. Yaptığına bak.
Kara köpek seni.
40 kilometre kadar yol gidiyorum ben her gün işe. Gidiş geliş hatta 80 kilometre ediyor. Bu da ne demek oluyor? Şimdi 40 kilometre boyunca yağmurda gitmeniz demek bayağı bir sıkıntı oluşturuyor. Yapacak bir şey yok. Ben de mecbur gitmek zorunda olduğum için o yağmurda yola çıktım ve o yağmurda yola gittim. Bayağı bildiğiniz böyle otobanda su birikintilerinden göl olmuştu. Yani otoban bayağı bir su basmıştı. Böyle motorla PCX'te yüze yüze gittik diyebilirim. Neyse sağ salim şekilde Allah'tan işe vardık da. Benim de yağmurluğum vardı üstümde Allah'tan. Çok fazla ıslanmadım. Sadece bacaklarımı şöyle diz kapaklarımın alt kısımları biraz ıslandı. Onun dışında ıslanmadım. Ama sonuç olarak bayağı bir zor oluyor yani. Neyse şimdi Honda Doğu Batı'ya gidelim. Bakımdan sonra tekrardan görüşüyor oluruz. Honda Doğu Batı'dayız. Motorumuz bakımdan çıktı. Bu sefer bayağı bir fazla tuttu bakım. 4098 lira tuttu ama çok fazla şey değişti. Değişenleri söyleyeceğim, anlatacağım. Hornet'i test etmek istedim ama Honda Hornet'in test motoru yokmuş. Yine Hornet'i test edemedik. Fakat Transalp'i test ediyor olacağız. Şimdi Transalp'e bineceğim. Bir turlayacağım. Bakalım Transalp nasılmış bir görelim. Deneyimlemiş olalım. Yine kısa bir tur olacak. Ama gelmişken Transalp'i de görmüş olacağız. Güzel olacak. Şimdi geçelim.
Transalp de zaten sevdiğim bir tarz olduğu için, bana da hitap ettiği için test etmek ilgimi çekti. Transalp ilgimi çekti diyebilirim. Şöyle bir dışarıdan görelim Transalp'i. Teknik özelliklerinden birazdan motorun üstündeyken bahsedeceğim. Onlarla alakalı da detayları veriyor olacağım sizlere. Şimdi testimize geçelim. Geçelim bakalım Transalp nasılmış. Evet, Transalp'imizi test edelim.
Ben de göremiyorum. Hornet daha hafif. Bundan alacağını Hornet'te daha fazlasını alacaksın.
Anladım.
Onun haricinde yan ayaklı kapalı mıydı?
Kapattım.
Kapalı. Marş yapabilirsin.
Tamam.
Vites göstergesi yine burada zaten.
Aynen. Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Başka bir şey yok. Rica ederim.
Yalnız Rain modunu aldı. Ben bunu Rain'den çıkartırım arkadaş. Standarda aldım. Sport modu aldık. Güzel gidiyor. Yalnız gürül gürül sesi çok güzelmiş ya. At gibi gidiyor, at gibi gidiyor. İyi, güzel. Güzel, beğendim, güzel. Abi işte istediğin zaman araziye de girersin. İstediğin zaman gazlarsın da. Tam bana göre benlik bir motor aslında yani. Ayarlasak da alsak şöyle bir Transalp de gezsek. Dağ bayır dere tepe düz giderim sonra. Biraz teknik özellikleri üzerine konuşalım, onlardan bahsedelim. Şimdi motor bloğu zaten Hornet'le aynı. 92 beygir, 75 Nm torku var. Hornet'ten farklı olarak ağırlığı daha fazla bunun. Bu 208 kilogram ağırlığında ama ağırlığını hissettirmiyor diyebilirim. Yani güzel beygir gücü var. Yanlış hatırlamıyorsam ön lastik inç ebatı 19 inçte, arka lastik 17 inç şeklindeydi. Eğer yanlış biliyorsam altına yine doğrusunu yazarım. A'dan Z'ye LED aydınlatması var. Hornet'in yakıt kapasitesi muhtemelen buna göre bir tık daha düşüktür. Çünkü o naked, bu biraz daha adventure tarzında bir motor. Hani böyle uzun yol yapabileceğiniz, araziye nispeten araziye girebileceğiniz, Stabilize yollarda kullanabileceğiniz macera motoru, adventure tarzında bir motor. Oturuş pozisyonu oldukça rahat. Zaten gidon yukarıda, üstte. Dik bir oturuş pozisyonu var. Sele yüksekliği ne kadar da hatırlamıyorum. Onu da yine aşağı tarafa yazarım. Ama şöyle, ben 1.80 boyundayım. Benim ayaklarım tam değiyor. Ayaklarım yere tam basıyor. Yani çok azıcık da bir kırıldığını söyleyebilirim. Kırılıyor diyebilirim diz kapaklarımdan ama biraz yüksek bir motor. Ama dediğim gibi 208 kilogramlık ağırlığını hissettirmiyor şu an. Şu ana kadar hissetmedim. Burada kaldık ya. Ama sesi falan gayet güzel yani. Kornayı bulamadım ya. Ha. Bakım yaptırmaya diye geldim. Transalp'i test ediyoruz. Güzel bir deneyim oldu benim için. Güzel bir şans oldu yani. Güzel bir fırsat oldu. Şuradan biz dönelim. Şu an trafik aralarında da dolaşıyoruz. Yani trafikte, sıkışık trafikte kullanması da kıvraklığı açısından iyi bence. Cüssesine göre, boyutuna göre motorun. Ağırlık dengesi de oldukça iyi yapmışlar. Onu iyi dengelemişler yani. Trafik performansını da denemiş olduk, görmüş olduk böylece. O anlamda da güzel oldu. Selesi de rahat ki zaten rahat olması gerekiyor. Çünkü adventure, uzun yol yapmak üzere tasarlanmış bir motor olduğu için öyle olması gerekiyor. Torkunu, gücünü hissediyorsunuz. O 92 beygirin vermiş olduğu motor bloğundaki gürül gürül sesi hissediyorsunuz. Tokluğu, gücü hissediyorsunuz. Quick shifter da var. Acaba quick shifter standart olarak mı geliyor yoksa opsiyonel mi? Onu bir öğrenmek lazım. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Yukarıdan bir tur atacağız. Ondan sonra tekrardan aşağı inip yine başladığımız noktaya geri döneceğiz ki zaten CL250 testimi de hatırlarsanız bir önceki videolarda CL250'yi test ettiğim videomda orada da yine bu rotadan gitmiştik. Buradan ilerlemiştik. Abi atlıyor resmen. Resmen atlıyor. Güzel ya, ben beğendim. Bayağı iyiymiş. Ama yani ben beğendim. Olur da şartlar el verirse tam benlik motor ya. Yani birebir benlik motor. Katil Doblo. Arkadan siyah duman atan katil Doblo. Fiorino'ymuş. Ama sonuç olarak bunların hepsine ben Doblo diyorum ya.
Beğendim, güzelmiş. Göstergesi bir tık ufak ama her şey var. Gayet okunaklı şekilde yapmışlar. Göstergeyi de beğendim. Ama şu tuşlara biraz ulaşması zor ya. Bir de az önce kornayı aradım.
Kamerayı nasıl taktın?
Aparat var, aparat.
Ya benim de var. GoPro kaç bu? Bende 11'i var da ben de takmak istiyorum.
Bak şöyle kemerli aparat var.
Ne?
Hasanpaşa'da var bunlardan.
Hasanpaşa'da mı var?
Hasanpaşa'da var.
He. Bu eskiymiş. Benimkisi çok güzel. GoPro 11. GoPro değil ama.
Tamam, GoPro 11 yenisi.
Bu GoPro değil galiba.
GoPro.
GoPro mu? He. Aparatı var. Kaç para kardeş? Bu da aparatı var.
Kemerle böyle bağlıyorsun, sıkıyorsun, kalıyor öyle.
Baş, bu kadar. İyi basit bir şey.
Basit basit.
Vallahi biz de video çekeceğiz YouTube için.
Aynen.
Şimdi takamadım ya.
Ya bundan bu rahat ama şey, sen çene açılır takıyorsun ya, onu olmaz.
Doğru, buna olmaz.
Çene kapalı takman lazım.
Bana buluruz artık biraz.
Yaparsın artık.
Evet.
Eyvallah. Şu dolmuş minibüsçü bizim üstümüze çıkmazsa eğer. Kurye abim kamerayı nasıl bağladın diye sordu az önce. Yardımcı oluyorum insanlara. Yardımcı olunca ben çok güzel hissediyorum. Hani çok kısa bir test oldu ama bu motoru denemek benim için çok hoştu. Transalp bayağı güzel yapmışlar. Hani beğendim. Tam benim motorum diyebileceğim motor yani.
Şimdi motor sattığımızda lastiğimiz düşüyor. Maalesef.
Şimdi bakımımızı yaptırdığımıza göre tekrardan yola çıkacağız. Değişen parçaları söyleyeceğim. Hava filtresi, ön varyatör tarafında ön varyatör burcu, ön varyatör tahrik seti, bujiler, varyatör temizliği, hava filtresi gibi şeylerin tamamı değişti. Şimdi yağ değişimi oldu. Onun dışında genel bakımını yaptılar. Frenleri kontrol ettiler. Periyodik kontrollerini falan yaptılar. Toplamda 4000 TL gibi bir rakam tuttu. Bu sefer bakımdan yana biraz fazla <laughs> maliyetimiz çıktı ama yapacak bir şey yok, ağır bakım. Motor bakımlı olsun da yapacak bir şey yok yani. Güzelce serviste bakımımızı yaptıralım. Parayı da vereceğiz artık, yapacak bir şey yok. Şimdi testimizi yaptık. Transalp testimizi gerçekleştirdik. Haricen bakımımızı yaptırdık. Tekrardan yola çıkıyorum şimdi ve arkadaşlarımın yanına gideceğim. Arkadaşlarımla biraz bir turlayacağız. Bu videoyu burada sonlandıracağım. Fazla uzatmayacağım. PCX'in bakımıyla alakalı, sonraki bakımlarıyla alakalı videolar çekiyor olurum.
Ne kadar tuttuğuyla ilgili olarak detayları paylaşıyor olurum sizlerle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup fikirlerinizi yorumlar kısmında aşağıda belirtmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Beraber büyüyüp beraber yeni yeni videolara, yeni yeni turlara çıkıyor oluruz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.